Yapıyorsunuz kızlar?
Ben oyun oynuyorum valla şey kule yapıyorum.
Ben de kule yapacağım.
Hı. Biraz önce ne yapıyordunuz?
Biraz önce Esma dağıttı kulemi.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Hı.
Bir daha dağıtacağım.
Gününüz nasıl geçti? Bugün neler yaptınız?
Bugün de Naval'e gittik.
Bana bak bakalım. Evet.
Bakayım yani.
Başka?
Başka şey orada şey yaptık. Eğlendiğim tabletini aldım. Ben Esma telefon aldım babaannene.
Evet.
İnternet yoktu.
Evet, interneti yoktu.
Dedim ki internet burada dayı aldı dedim.
Evet.
Sonra da kuleyi bitirdim ben.
Esma dedi ki e, babaannem dedi ki e, sen o internetini bozdun dedi.
Hı.
Ben de sonra şey dedim kule yapalım dedi. O da yerleri dağıttı. Ben de topladım sen açtı dedi. Ben ama o, o sen açtın dedi.
Hadi dağıt.
Hüsna sen anlat peki.
Sonra da ben de kuleyi dağıtarken ablam da bana beni dövmeye çalıştı.
Aa ablası sen Hüsna'yı dövdün mü?
Evet.
Ama neden?
Çünkü kulemi bozuyordu.
Ama şiddet iyi bir şey değil. Bunu biliyoruz değil mi?
Hadi ablaya bak.
Kardeşinden sarılıp özür diler misin lütfen?
Babaannemden yani onu kızmıştım, onu özür diledim.
Peki. Kardeşini de öp, özür dilerim kardeşim de.
Özür dilerim kardeşim.
Artık seninle de doğum günüm olacak.
Ay ben sizi yerim.
Aynen.
O zaman
İyi gidiyorum.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun sana.
Sen de. İyi ki doğdun yap. Hadi, hadi şimdi sen bana, şimdi yap.